Bu kolaymış ha.
Hadi bakalım, bu sefer iyi oynayacağız. Herhalde.
Adam görüldü.
Niye ya bu adam? Nasıl bir kol var bende?
Aha adamı gördüm.
Arka vuruyor lan beni.
Onu ben vurdum.
Oo, sen çok iyi oyuncusun. Sen biliyorsun bu oyunu ya. Altta bir yerde olması lazım hemen. Nerede görüyor? Ha, gördüm. Diğeri de orada.
Onu da vurdum.
Helal be.
Adam mı alacağız şimdi? Silah mı alacağız?
Silah. Aynen silah al.
Çok yanlış adam aldım abi. Sen neredesin?
Arka.
Buradan niye çıkmıyoruz biz?
Gidersen can azalır. Arkada var bir tane. Mermi değiştiriyorum ben.
Abi arkana bak. Arkamıza bak.
Nerede?
Arkamıza bak bir de.
Pardon ya.
Arkamızdan mı vurmuş adam bize?
Evet. Benim yüzümden öldün sen.
Ben arkadan vurdu zannetmiyordum.
Tüh.
Abi ben nasıl direkt yine doğdum abi?
Bak al şu şakanı.
Niye ben yine doğdum abi?
Burada öyle. Doğmadı lan.
Sen yenersen ben yine mi oynuyorum?
Evet. Arkada adam var bir tane. Mermi değiştiriyorum.
Arkama iyi bakayım mı?
Arka. Diğeri de altta olması lazım da.
Ne? O nasıl be? Hile yok burada.
Kendi sen şey alsana, 30 sniper.
Sen neredesin?
Ben buradayım da.
Aldım. M4 A4 aldım.
Şey alabilirsin kendine.
Bomba da yanıcı bomba aldım.
Auto sniper. Ha, bakalım. Ya geldi hemen.
Arkamızdan adam vuruyor.
Arkaya bir baksana abi. Ben adam var diye görüyorum. Aha arkamızdan adam geliyor.
Tamam arkaya öldürelim. Öldürelim onu hemen. O öldü.
Sen arkaya vur, ben önde. O nasıl be?
Nerede?
Ne zaman vurdu adam? AK-47'yi nasıl aldın?
Adamlardan aldım da.
Hadi bu. Dalgayı da yen.
Sonuncu adam zırhlı.
Ünlü olsun. Sonuncu adam?
Neredeyse sonuncu. Zırhı var.
Nereden bildin?
Gördüydüm. Ha bak orada.
Hadi ölme şunu. Ya niye ölmüyor?
Öldü.
Heh, şimdi ben de mi geliyorum bu dalgaya? Son abi 5 adam öldüreceğiz, bitecek.
Hadi dostum yapabiliriz bunu. Al sana zırh al.
5 adam mı öldüreceğiz?
İğne bas kendine.
AK-47 aldım.
Tamam kendine iğne bas.
Abi gözüm görmüyor. Abi öleceğim ben.
Dikkat et.
Ya abi bu duman niye gitmedi?
Boşver duman gitmesin, arkaya bak. Burası gelmesin diye sıkıyor, şey yaptım da kapattım da. Yine zırh adam var, dikkat et.
Sende mi AK-47 var? Abi.
Öyle yapma, ölürsün. Deniz adam var herhalde. Ya. Geliyor dostum. Yine sonuncu adam zırhlı.
O sonuncu adamı ben öldüreyim.
Öyle bakalım.
Be. Denemeyeceğim abi, gel gidelim.
Gidemeyiz. Aa öldü. Bir tane daha vursan ölüyormuş lan adam.
Ben 9 adam öldürmüşsün, sen 28.
Boş ver onu. Sen benim hayatımı kurtardın kaç kez.